Allah ya Daim, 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 Allah ya Daim.
Medet ya
Allah ya
sahibel imdad, medet ya tabibel kulub.
Allah ya Daim,
Semadan sır tevhidi duyan gelsin bu meydane.
Allah ya Daim,
Deruni gire bugün Allah diyen gelsin bu meydane.
Allah ya Cebbar, Allah ya Gaffar, Allah ya Settar, Allah ya Rahman.
Saladır ehli irfane,
Allah ya Daim,
götürsün canı kurbane. Bugün Başını merdane koyan gelsin bu meydane. Bilenler ilmi gaffar, duyanlar sırrı settarı, cihanda, cihanda şişe yarı kıran gelsin bu meydane. Kamunun Halık'ı birdir, niçin bazısı kafirdir? Bu ne hikmet, bu ne sırdır, bilen gelsin bu meydane. Aman ya Kerim Allah.
Allah ya Cami, Allah ya Bari, Allah ya Hadi, Allah ya Bari.
Cihan envar ile doldu, gönül maksudunu buldu. Bugün Nuri imam oldu, uyan gelsin bu Bugün Nuri İmam oldu. Uyan gelsin bu meydane. Medet ya Tabibel kulub.
Hu ya tabbel kulub. Medet ya Erhamer Rahimin, medet ya Ekremel Ekremin, medet ya İlahel Alemin. <clears throat> Destur ya Adem Safiyullah, destur ya Nuh Şükürullah. Destur ya İbrahim Halilullah, destur ya Musa Kelimullah, destur ya İsa Ruhullah, destur Muhammed Mustafa Habibullah. Destur cümle Peygamber Amcam ve Resul-i Kiram Hazretleri. Kafesinin ruhları için Fatiha ma'as salavat. <clears throat> Vücuduyla mevcut, sıfatıyla muhit, esmasıyla zahir, efaliyle malum olan Hazreti Allah'a hamdle başlarım sözlerime. Sevgili Habibi Muhammed Mustafa ve Nebi Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e, âli ashabına, ahbabına selatü selam olsun. Hiçbir peygamber efendilerimizi birbirinden ayırt etmiyoruz emr-i ilahiye göre. Ama şeriatıyla yükümlü olduğum peygamberin izinde gitmek suretiyle. Değil mi? Allah'ın lütfu ihsandır bunlar. Filancanın falancanın eseri değil. Yani herhangi bir kişi çıkmış, ben peygamberim demiş. Onun izinde yürüyenler onun ismiyle yaşamışlar. <laughs> Yok efendim. Böyle gülünce Allah olur mu ya? Yok böyle. Eğer bu kafayla gidersen Allah demiş yani. <laughs> Alın. Affedersiniz, kerek dedikleri gibi demiyorum ben, kafa gösteriyorum. Evet.
Dünya buna muhtaç. Bu gerçeğe muhtaç dünya. Sadece Muhammediler değil. Maalesef Muhammediler, Peygamber Efendimiz'e tabi olanlar ahir zaman peygamberi. Ki en son Peygamber Efendimiz, en kemalatlı insanların seçeceği bir yol, sırat-ı müstakim tabi olan kişilerin Hazreti Allah'ın buyruğuna göre birbirinden farkı yok diyor. <laughs> Peygamberleri ayırt etmeyin birbirinden. Şu daha üstteydi, şu daha aşağıda yok. Ha, Hazreti Allah hitap eder. Biz bununla ölçüye girmeyelim gene. Girelim, şahısların yaşantısıyla girelim, örnek bize. Ama kendi kendimize hüküm vermeye kalkışmayalım. Olaylara göre hüküm vermeye kalkışmayalım. Değerlendirmeye kalkışmayalım. Oradan bitti işin. Allah'ı bıraktın, sen gördüğün olaylara göre değer ifade ediyorsun. Bu senin haddin değil. Evet, o değerlere göre kendine çeki düzen vereceksin. Elbette. Bilgi vereceksin. İbret alacaksın. Ama Allah'ın emrinin dışında başka bir şey bina etmeyeceksin. İşte hutbemiz de buna bir örneği değil mi? Dünya terakki eden insanlar, terakki eden toplumlar, dünyanın ne olduğunu anlayan, Allah'ın varlığını da az çok idrak eden insanlar bu gerçeği anlamaya başladılar. Gidiş oraya doğru gidiş. Allah engel vermesin. Kimin aklına gelirdi kırk sene elli sene evvel bir zenci Amerika'ya hükümdar olacak? Düşünebilir miydin? Otobüste yer vermiyordun ya. <laughs> Adam yerine koymuyordun. İmparatorluklar yıkılıyor elhamdülillah. Bu türlü imparatorluklar yıkılacak. O hümanist, hümanist denen sevecenlik, Yaradan'ı hoş görmek, Yaradan'dan ötürü hakim olacak. Allah'ın kullarını hakir görmeyeceksin. Ama ahlaksız terbiye edeceksin. <laughs> Şerefsiz terbiye edeceksin. Bu ayrı. Günah işleyen, kebair üzere günah işleyenleri takdir değil de lanetleyeceksin. Nasıl lanetleyeceksin? İslah olmuyorsa. İslah mümkünse üzerinde duracaksın.
Hani bazıları dua eder. Hoca efendilerimden çok gördüm ben bunu. Garipsemedim, şimdi garipsiyorum. <laughs> Ya bir ıslahı mümkün değilse sen kahret onu ne olur. İslah Allah akıl öğretiyor hani. Öyle sana bir ölçü vereyim de dikkat et. Bunun dışına çıkma. Bir uğraş biraz. <laughs> İslah mümkün ise ıslah et de değilse kahredeceksin. Lan maşallah. Kendi ilah mevkiine geçti, Allah'ı kul etti. <laughs> Utanmaz. Bilmiyor ki Cenab-ı Hak nedir? Ne değildir? Allah var demiş o kadar. <laughs> E öyle olacak mı? Başlangıç öyle tabii. Başlangıç öyle. Yeter mi? Hayır. Hayır. Allah peygamber göndermiş. Elçi. Ne? Güç? Hayır değil. Eşi benzeri şerikine değil. Senin için içinden bir kişiyi vazifelendirmiş. Peygamber olarak. Elçi aramızda. Allah'ı daha iyi anlatacak kolaylık. Sen bulacaksın da sana kolaylık olarak ihsan ediyor Hazreti Allah. Peygamber göndermese de yine Allah'ı bilmek mecburiyetindesin. Sen istisna yaratıldın, müstesnasın. Ademsin, Adem yok demektir. İnsan olmayan namzetsin. Canım ben peygambersiz de giderim bu yola. Çok ezilsin, yapamazsın. Allah'tan iyi mi biliyorsun sen? Saftirik. Mecbursun onun izinde gitmeye ama nasıl iz? Nasıl iz? Yani iz mi bıraktılar? Şey etmiyorum ama. Allah ayırmasın izinden. Rabbim şefaatine nail kılsın. Ama öyle olayların etkisi altında kaldılar ki Allah'ın emrinin dışına çıktılar. Evet. Bakın göreceksiniz açık açık. Bilmiyorum. Yalnız ben görüyorum öyle. Hep görürsünüz.
Neyi görüyoruz? Allah'ı anlatamıyoruz. Resulünden bahsedemiyoruz. Resulullah deyince bir askeri kumandan. Eli kılıçlı, yeri palalı, efendim vurduğunu geberden. <laughs> Değil mi? Hep öyle anlatıyoruz. Musa Aleyhisselam'ı anlatırken Kıpti'ye bir yumruk öldürdü. Peygamber Efendimiz'in hala kılıcını gösteririz. Evet. Yani taan etmiyorum da ne hale getirdiler. Artık <laughs> maymun gözünü açtı demiş ha. Açıyor dünya gözünü. Amerika'ya başlangıçta örnek olarak verdim. Bir zenci reisi cumhur olur muydu? Düşünebilir miydin bundan yirmi otuz sene, kırk sene evvel? Adam otobüsüne koyuyor. Otobüsüne ayırt etmiş. İnsan yerine koymuyor. İnsan muamelesi yapmıyor. <sighs> Deistlerin, tabii deist kimdir deyince, ateist vardır, Allah'a inanmayan. Ateist. Deist, Allah'a inanır da peygamberin şeriatını kabul etmez. Yani hazmedemez. <laughs> Şimdi bunlara deist, Allah'a inanır varlığına. Ama nasıl inanır? Allah'ın istediği gibi olur inşallah. <laughs> Yazık. Ama şunu selahiyetle söylüyorum ki o kardeşlerimiz uyanık insanlar. Uyanık insanlar ama işte zamanın yanlış yazılarının etkisi altında kalmış, yanlış icraatlarının etkisi altında kalmış, yalnız Allah'ı tanıyorum demekle iktifa eden insanlar. Allah onlara da Peygamber Efendilerimizin izinden ayırmasın. Hangisi olursa, hangisi olursa. Ha ahir zaman peygamberin izinden, o daha güzel. Ne zaman? Hazreti Allah'ın tertibi böyle. Yani daha evvelki peygamberin şeriatında kaldı, kafir, gavur, sen kafir gavur oldun. Allah öyle mi diyor? Terbiyesizlik yapıyorsun.
Musa Aleyhisselam'ın şeriatında kalan kafir gavur olur mu? İsa Aleyhisselam'ın şeriatında kalan kafir gavur olur mu? Allah öyle mi diyor? Elini çenene koymuyorum. İyi gelir. Heh. Şimdi tabii size çok okudum deistlerin bizim hakkımızdaki görüşlerini. E bize karşı çok hürmetkar hareket ediyorlar galibilere karşı. Keşke diyorlar dünya böyle olsa. Hümanist. <laughs> Ya onların tabiri var. Yaradan'a hoş gör, yaradana aykırı. Hümanizm. Öyle görüyorlar bizim yolumuzu. Biz o kardeşlerimiz diyoruz bakın. Allah'a inanıyor. Tavsiye ederiz. Allah'a inanıyorum deyince subut sıfatlarını yaşayacak şekilde inansınlar. Ben Muhammedilere tavsiye ediyorum. Böyle Allah'ı bilmeye çalışın. Allah'ı biliyorum demek yeterli değil. Bak şunu nasıl yapar canım bir beşer yetmiyor. <laughs> Rabbimin üfürdüğü üfürük yok mu? <laughs> Üfürdüm. Ruhumdan ruh nefyettim. Yok mu bu? Onu yaşamaya çalış. Onu bulduğun zaman Allah'ı buluyorsun. Nasıl buluyorsun? Daha iyi kulluk yapıyorsun. Daha iyi anlıyorsun. Rabbim korusun yani. Bunları yaşayanların içinde acaba yolunu şaşıran yok mu? Olur tabii. Yani ama Allah saklasın. Şimdi hem gör, hem yaşa, Allah'ın subut sıfatlarının tecellisini seyret, kendinde gör, ondan sonra varlığı inkar et. Bu kafirin kafiri. Allah korusun. Şimdi benlikle söylemiyorum da, iyi dinleyin bu abd-i acizi. Şöyle kaçarız, böyle uçarız demiyorum.
Sen bir garip çingenesin, neylesin, gümüş zurnayı dediği gibi <laughs> ileri gitmeyeceğiz, gitmiyoruz. Aczimizi biliyoruz. Aczimizi bildiği kadar Allah'ı biliyoruz. Allah'ı bildiğimiz kadar aczimizi biliyoruz. Eşit. Denk bir. Kişi noksanını bilmek kadar irfan olmaz demiş büyüklerimiz. İrfan hep noksanını bilmektedir. Arif odur ki noksanlığını bilir. Arif zaten Arapçada biliyorum demektir. Bilen demektir. Ma arif bilmeyen demektir. Arif. İsmi Arif, isim de güzel isim de <laughs> o değil. Bilen, hiç bilenle bilmeyen bir olur mu? Şimdi siz <laughs> üzülürüm hümanist kadar görmüyorsanız dergahınızı. Dergahınızı bir humanist kadar görmüyorsanız e, davanız büyük olacak demektir. Allah saklasın. Tehdit etmiyorum. Bakın bu adam sadece bu değil. Nice nice ciltler dolu. Galibiliği ve tesena eden evet insanların. Sizinki sanki ayrı bir din. İnanın ki İslam dininden daha güzel. Sizin dininiz İslam dininden güzel diyor. O da yanılıyor tabii. <laughs> Biz Müslümanız ya. <laughs> Biz Müslümanlarız. Sen de Müslümansın, Allah'a inanıyorsun. Başından söyledim. <laughs> Sen bu evvela kardeşim, deist kardeşim, evvela Allah'a inananın Müslüman olduğunu bil. Başka din yok ki. Hazreti Allah'ın buyurduğu tek din var, İslam. Adem Safiyullah'tan kıyamete kadar tek din var, İslam. Hangi peygamber efendilerimiz geldiyse Allah biliyor adedini. yirmi sekiz peygamber Kur'an-ı Azimüşşan'da yazar. İkisi üçü arasında da ihtilaf vardır. Hepsi Müslümandır. Hepsi İslam'ı yaymak için gelmişler. Sizinki ayrı bir din, inanın ki İslam'ın dininden daha güzel diyor. Siz bunca, bunca şeriat ve hadisin, bunca ayetin içinden en güzellerini seçip kendinize yeni bir dünya yaratmışsınız. Keşke İslam senin anladığın gibi olsaydı diyor.
Hayranlığını ifade ediyorlar.
E şimdi her ne kadar Müslüman olmasam da diyor adam, kalpten Müslüman. Sizin bu hümanist yaklaşmanız çok güzel. Tıpkı Anadolu Selçuklu tarikatları gibi. E tarihi de iyi biliyor. Yani tahsilli, okumuş, gerçeği ilerlemiş bir insan. Bakın. E kardeşlerim, şimdi düşünmeyelim mi kara kara? <laughs> En zekâmı şeriatı kararayı ne hale getirdiğimizi düşünmeyelim mi? Bugün nedir? Allah böyle mi diyor? Allah'tan kork ya. Allah'tan kork ya. Allah böyle mi diyor? Yalnız sensin diyor. Başkaları hep kafir, gavur gayrim diyor. Öyle dedik. Allah öyle mi diyor? Demesin o. Biz dedik. Biz Allah'tan iyi biliyor ya. Evet. Yani ibret alem için okudum yoksa şeyleri değil. Evet. Biz yolumuzu seçtik. Ehl-i sünnet ve cemaat meselesi yolumuz. Nedir bu? Kitap, sünnet, icma, kıyas, fukaha. Edille-i şer'iye uyumlu. Eski şeyleri sokmayalım içine. Bak ben dinlediğiniz zaman çay ne kadar güzel gidiyor değil mi? Hiç diliniz yanmıyor değil mi? Tabii. Hikmet var işte bunda. Hani ağalar birbirini davet etmişler de gurur kibir her tarafını sarmış, varlık gösteriyorlar. Ev sahibi diyor ki köle buraya gel. Çorba geliyor ki kaynıyor fokur fokur. Şuradan bir kaşık yut, sen